Değil mi? Takla atalım mı?
Heh, çekiyor şu an bizi çek.
Ben mi yapayım?
Burada hava koşulları gerçekten çok kötü.
Hadi geyik yapmayın hadi.
Aşağı inemiyoruz. Tek çaresi bunu takla atmak.
Hakkari Yüksekova. Her yerde kar var.
Bu yüzden çekil çekil.
Her yerde kar var.
Hadi.
Hadi.
Çok kötü bir durum.
Sen yap.
Ben mi yapıyorum?
Ben yaptım oğlum.
Hadi. Hadi.
Dur, bileklerini sıyırdı.
İmkansızı deniyorlar.
Evet, burada imkansız.
Başka türlü iniş yolu yok.
Başka türlü
Bu hava koşullarında kesinlikle çaresi bu.
Yardım edeyim mi?
başladı, başladı, başladı.
Bravo.
Bravo.
Bravo. Bravo. Yep.
Yap, yap, yap. Kop, kop hadi. Disco, disco. Partizane. Çok iyi.
Evet, başardılar.
Başardılar. Aşağıya inmeyi başardılar. Bravo, bravo. Sevinç çığlıkları bunlar. Sevinç çığlıkları.
Abi çok iyiydi ama. Bugünün yaptığım en iyi taklaydı ha.
Ne, ne yapıyoruz? Durdursa ne yapıyoruz?
Bak, bas.
Durdur mu, duraklatma.
En sağdakine bas.
Dur.
<laughs>